Günaydın, iyi akşamlar, mutlu öğlenler. Günün hangi saatinde izliyorsanız eğer çok güzel geçsin diyor, konumuza giriyorum. Normal ya da sezaryen fark etmiyor. Doğumunuzu yaptınız, odanıza girdiniz. Takribi yarım saat sonra hemşire geldi. Evet, misafirleri dışarı alalım, annemiz emzirecek dedi.
Yok yok şey değil de tam bir kere tutturalım, size bırakacağım zaten.
Aynen, tamam.
Şimdi ilk tanışması ya.
Hı hı. Çok fazla yeğenim ve arkadaşlarımın çocukları oldu. Kendim de tecrübe ettiğim için rahatlıkla söyleyebilirim ki gelen hemşire genelde kendisi hangi pozisyonda rahat ettiyse o tutuş pozisyonuyla anneyi yönlendiriyor. Burada kötü bir şey söylemiyorum. Aksine sizin rahat ettiğiniz pozisyonda emzirmeye başlamanız gerektiğini söylüyorum. Öncelikle ilk süt olan kolostrumdan ve son sütün yararlarından bahsetmek istiyorum ki bu konuda doğru bilinen o kadar çok yanlış varmış ki. Mesela ben bu kolostrumu ilk gelen süt, yani yalnızca ilk gelen süt olarak zannediyordum. Meğer dört beş gün boyunca geliyormuş ve her iki memede de eşit miktardaymış. Bebeğin de bu bağışıklığı tavan yapan kolostrumdan en verimli şekilde faydalanabilmesi için iki memeden de eşit olarak alması gerekiyormuş ki bunun için aslında on beş dakika birinden on beş dakika birinden emzirin diyorlarmış. Ama çok önemli bir şey var ki bu on beş dakikalık süreç sadece kolostrum bitene kadar, yani takribi bu da bir hafta kadar falan. Ben bu detayı bilmediğim için her beslenmede bir meme yöntemini en başından uyguladım. Dolayısıyla mastit oldum. Oraya da geleceğiz. Konu dağılmasın. İlk süt denilen kolostrum doğal probiyotik olduğu için altı aylık süren emzirme döneminin altın zamanı diye adlandırılıyor. Ama kolostrum bittikten sonra ortalama dört beş gün işte, yani bir hafta diyebiliriz. Sütün şekli şemali değişiyor. Şöyle ki emzirmeniz esnasında ilk gelen süt vitamin açısından zengin oluyor bebeğinize. Sonradan arkadan gelen sütse yağ ve kalori açısından çok zengin. Bebeğinize kilo aldıran kısım da burası zaten. Kilo alımı bebeklerde önemli evet, ama zayıf bebek de sağlıklı bebek olabilir. Benim bebeğim mesela kız bebek, biliyorsunuz ki artık cinsiyetini belirtiyorum ki ortalamalar ona göre değişiyor çünkü. Şu an altı aylık ve dokuz buçuk kilo. Aslında mama alıyor olsaydı şu an doktorum diyor ki hep obeziteye doğru gidiyordu ve ben sana mamayı kıs derdim ama anne sütü obezite yapmadığı için devam emzirmeye. Dediğim gibi bu dört beş günlük süreden sonra her beslenmede bir meme yönteminin uygulanmasının sebebi de bu zaten. Çünkü on beş dakika emziriyorsunuz. Diğer memeye geçtiğinizde yağ ve kalori açısından zengin olan son süt bu memede kalıyor mesela. Bu işler bünyeden bünyeye de çok fazla değiştiği için aslında son sütün gelmesi, yani kiminde beş dakikada kiminde yirmi dakikada geliyor. Dolayısıyla ortalama olarak alınan on beş dakikada bir meme, on beş dakikada bir meme yöntemi Kolostrum dönemi haricinde yanlış bir yöntem. Peki ne sıklıkla emzireceksiniz? iki saatte bir denilen olay da aslında kelime hatası diye nitelendiriyorum ben. Çünkü orada da yeni doğum yapmış annelerden bazılarını tanıyorum ki sadece iki saatte bir emzirmek istiyor doktor öyle dedi diye. Yani ikide, dörtte, altıda gibi. Atıyorum arada çocuk acıksa hayır iki saat olmadı daha deyip emzirmeyenleri biliyorum. Bu çok yanlış. iki saatte bir değil, maksimum iki saatte bir emzirmek gerekiyor yeni doğan bebekleri. Çünkü biliyorsunuz çok uzun süre uyuyorlar ve acıktıklarında uyanmazlarsa eğer kan şekerleri düştüğü için uyumaya devam ediyorlar ve bu döngü siz onu uyandırana kadar devam ediyor ki uyandırmadıkça uykuları derinleştiği için uyandırmak da çok zor oluyor. Demem o ki iki saatte bir değil, maksimum iki saatte bir emzirmek ve bebek her acıktığında onu emzirmek gerekiyor sarılık faktöründen de dolayı. Bunu da öğrendik. Şimdi nasıl emzireceğimize gelelim. Bu konudaki ipuçlarından bahsedeyim. bir. Tuttuğunuz pozisyon ne olursa olsun elimizi C yapmak zorundayız. Yani içgüdüsel olarak yapılan bir yöntem var. Makas tekniği deniyormuş ona. Şu şekilde tutmak memeyi. Bu şu işaret parmağıyla istemeden kanalları tıkadığımız için yanlış bir yöntemmiş. Dolayısıyla C dediğimiz tutuşla hem bebeğinizin çok çabuk yorulan çenesini destekleyebilirsiniz. Hem de aynı şekilde yine ona yardımcı olabilmek için kalan parmaklarınızla da memenizi destekleyebilirsiniz. Sonra bu da bünyeden bünyeye değişen bir faktör ama göğüs yarası istemiyorsanız bebeğinizin olabildiğince fazla siyah tabakayı ağzına almasına dikkat edin. Siyah tabakanın tamamını veya alabildiği kadarını almaktan ziyade sadece ucunu alırsa bebeğiniz havada emmeye başlar ve bu da gaz probleminin artmasına sebep olur. üç. Her pozisyonda mutlaka bir eli ya da bir kulağı altta kalıyor. Onu kontrol etmek gerekiyor ve dört. Ten teması. Çok soğuk havalarda bile ben o eldiveni hep çıkardım. Hep dokunmasına, istediği gibi özgürce hareket etmesine izin verdim. beş. Göz teması. Emzirmenin bu anne ile bebek arasında ne kadar önemli olduğu hep konuşuluyor ama bu ten ve göz teması sayesinde gerçekleşiyor. altı ve sanırım en önemlisi sakinlik, huzurlu bir ortam. Göz teması dedik de o bebeğe dingince baktığınızda, gülümsediğinizde falan daha fazla emdiğini fark edeceksiniz. Ben dediğim gibi mastitten ve yaralarımdan ötürü çok acı çektim. Ağlayarak emziriyordum. Böyle çaktırmadan silip masala bakarken gülmeye çalışıyordum. Bir de hayatın gerçekleri var tabii. Lohusalık stresi, zor günler denilen bir gerçek de var. Şundan bahsediyorum. Bebek ziyaretine gelen kişilerle içeride kahkahalar, sohbetler dönüyorken siz içeride yalnız başınıza belki bir saat boyunca emzirmeye çalışıyorsunuz ve gerçekten sinir olduğunuz zamanlar da oluyor. Böyle of ben de orada olmalıydım diye. O noktada da önlüğünüzü takıp içeri giriyorsunuz. Bu önlükten alışveriş videosunda bahsetmiştim ama sadece bahsetmiştim ve anlatıyorum. Şimdi bu çok amaçlı örtü olarak satıldığı için İlk amacı olan emzirmeden bahsedeceğim tabii. İkinci amacı mama sandalyesine, hani bir yere gittiniz diyelim, hop böyle mama sandalyesine takabiliyorsunuz. Şu an mama sandalyesi olup da göstermeyi çok isterdim ama geliyor yolda. Onun dışında şal olarak kullanabilirsiniz veya puset örtüsü olarak kullanabilirsiniz. Puseti hemen getireyim, takalım hatta. Küçük delikten kafamı geçirdim. Büyük tarafı da sağlı sollu bu şekilde her tarafımı kapattı. Bebeği sağ memede emzirmeyi örnek göstereyim. Sol taraftaki kolumu açıyorum. Bebeği böyle alta koyuyorum ve şuradan ne yukarıdan bir açılma oluyor. Yani sadece ben görüyorum istediğim zaman açıp, ki buradan hava almaması imkansız zaten. Bu kolumu çok rahat kullanıyorum. Aynı şekilde bu kolumu da, çünkü alt taraf çok geniş. Baby Jam'den aldık biz bunu ve çok güzel modelleri var. Bir de pusete takılışı var. Onun da bebek arabası incelemesinde anlatayım. Muhtemelen bir sonraki videoda o olur zaten. Dışarıda olmadığınız sürece ya da böyle işte size gelmediği sürece odasında varsa emzirme sandalyesi veya koltuğunda emzirmek inanın çok daha keyifli oluyor. Çünkü yalnız siz oluyorsunuz ve mutluluk hormonları arşa çıkıyor ki bunun da en az vitaminler, yağlar kadar bebeğinize faydalı olduğunu ve sütünüzü arttırdığı tıbben kanıtlanmış zaten. Gelelim tutuş pozisyonlarına. Burada teorik açıdan rahatlığı belirtilmiş bütün pozisyonları anlatacağım ama pratikte önemli olan sizin rahatınız. Çünkü bu süreç çok uzun bir süreç. Çünkü siz rahat etmezseniz bebeğinizi doğru emziremezsiniz. Birincisi en bilinen beşik ya da kundak pozisyonu. Kesinlikle evcilik oynarkenden beri içgüdüsel olarak tuttuğumuz pozisyon ve aslında görerek öğrendiğimiz. Bu arada masalla göstererek anlatmayı çok isterdim ama dün denedim. Dediğim gibi şu an altı aylık olduğu için ve ben yeni doğan bebeği olan sizlere anlattığım için doğru şekilde gösteremeyecektim. O yüzden böyle bebeksiz anlatma kararı aldım. Önemli olan burada söylediklerim zaten aslında. Çünkü bu pozisyonda bebeği tuttuğunuz kolunuzun elinin bebeğin poposunu kavraması gerekiyor. Başının da dirseğinin tam içinde ve size dönük olması gerekiyor tamamıyla. Diğer elimizi C yaptık. Burnunun kapanmamasına dikkat ederek meme hizasında olmasını ayarlamamız gerekiyor. Tamamen size dönük olmasının sebebi de bir süre sonra ayakları yorulup döndüğü için boynunu da yavaş yavaş çevirmeye başlıyor ve bu sefer ağrıya sebep olur. İkincisi ters beşik. Beşiğin alternatifi de deniliyormuş bu tutuşa ve ben bu tutuşun değil adını, şeklini bile bilmeden tamamen içgüdüsel olarak yorulduğumda ve emzirme sandalyesinde değilsem böyle yapıyordum. Yine sağ memeden emzirdiğimizde örnek gösterelim. Bu sefer diğer kolla tutuyorsunuz bebeği ve aynı taraftaki elinizle de başını destekliyorsunuz. Üçüncüsü de halk arasında çanta, sağlık çalışanları arasında da futbol topu pozisyonu. Bu sefer sizin dimdik değil de birazcık öne yaslanmanız gerekiyor. Yine yastıklarla bezendiniz ve bu kolunuzda bebeğinizi tutup kafasını yine aynı kolunuzla kavradınız. İri göğüslü anneler ve dikiş faktöründen ötürü sezaryenlere tavsiye edilen bir yöntem. Dördüncü pozisyon arkanıza yaslanarak, yani yine dik değilsiniz. Bu sefer tam tersi. kırk kırk beş derece geriye yaslandınız ve bebeğinizi oturttunuz. Burada da kaptan bebeğiniz, çünkü memeyi kendisi arayıp buluyor ve bu da küçük göğüslü anneler için ideal bir tutuş.
Bir de yatarak emzirme var ki bunu kesinlikle lohusa döneminde, yani o uykusuzluğun maksimum olduğu ve aslında uykusuzluğa alışık olmadığınız o dönemde uyuyakalma ihtimalinden dolayı kesinlikle önermiyorlar. Burada bir pişmanlık anlatacağım şimdi size. Çok uykusuz kalındığı için bir de benim epilepsi nöbetlerimi uykusuzluk tetikliyor. Bu yüzden annemin bir önerisi vardı. Selin, bazı geceler sen uyu, yine sağdığın sütü ben biberonla vereyim Masal'a. Ya biberona alışır da beni almazsa diye çok korktum ve şu an Masal asla ve kati suretle biberon almıyor. Pişmanım çünkü haftada bir mesela bir kerelik sadece biberonu almasıyla ona alışması imkansızdı. Şimdi tamam yeni yeni ek gıdaya başlıyoruz ama ki zaten bir de korona muhabbeti var, yani evden çıkmıyoruz, sürekli masallayım ama hastaneye gitmem gerekiyordu mesela, masalı emziriyordum, koştur koştur hastaneye gidiyordum, işte tahlil veriyordum, tekrar geliyordum, masalı emziriyordum, tekrar gidiyordum, sonuçlarımı gösteriyordum filan. Hiç yoktan yere kendime koşuşturmalar yarattım mesela. Emzik konusunda da hani çok okuduk işte, aman bir şeye bağımlı olmasın, kendiliğinden susmayı öğrensin, ben o zorluğu yine çekerim filan diyorsunuz başlarda. Ama sonra iş pratiğe gelince ve tecrübeye dönüşünce gerçekten çok zorlu. Önemli olan emzik konusunda her aldığında vermek değil, doğru zamanı kollayıp gerçekten ihtiyacı olduğunda vermek. Yani aslında sadece sizin rahatınız için değil, onun rahatı için de çok önemli. Gelelim mastite. Doğumdan daha çok zorlandım diyebilirim çünkü doğum maksimum on iki saat sürdü ama mastit ağrı ve acılarıyla toplamda beş gün sürdü. Ateş ise tam üç gün otuz dokuzdan aşağı düşmedi. Ben her akşam titreye titreye acile gidiyordum, ağrı kesici yiyordum, geri geliyordum. E bir de emzirdiğiniz için aldığınız ilaçlar çok hafif, dolayısıyla yetmiyor. Önce şunu söyleyeyim, olmadan nasıl anlarsınız? Göğsünüzde sertlik, o zaten tıkanıklıkları hissediyorsunuz yani damarlarda dokununca. Sonra da şunu söyleyeyim, her beslenmede bir meme yöntemini yanlış kullandığım için oldum ben mastit. Yani şöyle söyleyeyim, örneğin on ikide bir memeden emziriyorsunuz. iki saat sonra diğerinden ve iki saat sonra diğerine sıra gelene kadar dört saat geçmiş oluyor. Ve sütünüz de varsa ki umarım olur, o sütler orada tıkanıklığa yol açıyor. Doğru yöntemde bir yandan emzirirken diğer yandan sağmak. Bu noktada da mochi giriyor devreye. Çünkü ne elektrikli pompalar gibi çok fazla komplike bir şey ne de el pompası gibi kuvvet isteyen bir şey. Şimdi bir memeden emzirirken diğer memeden süt geldiğini zaten biliyorsunuz. Peki bunun neden olduğunu biliyor musunuz? Her kadının vücudu ikiz doğurup ikiz emzirmeye yönelik çalışıyor. O yüzden siz bir memeden emziriyorken diğer memeden, bu arada şöyle bir detay var. Bebeğinizin emip emmediğini diğer memenizden sütünüzün damlayıp damlamadığına göre anlayabilirsiniz. Yani bu çocuk doğuyor mu acaba'nın cevaplarından biri yutkunma sesi, diğeri de diğer memenizden damla gelmesi. Ama işte o damlaların vücudunuzun mekanizması için daha fazla akması gerekiyor. Onun için de mochi'yi kullanıyorsunuz. Nasıl kullanıyorsunuz? Yapısı ve dokusu gereği yara bile olsa zaten kesinlikle canınızı yakmıyor. İster bu şekilde katlayarak, ki bu daha fazla vakumlamasını sağlıyor. Sıktık. Göğsünüze yerleştiriyorsunuz. Ardından burayı kapattığınızda göğsünüze yapışıyor ve dolayısıyla şu şekilde kalıyor.
Ya da benim gibi mastit oldunuz ve bu ürünü sonradan keşfettiniz. Yine aynı şekilde buradan sıkıp direkt yapıştırdığınızda da zaten sütünüz sağılıyor. Burada yüz yirmiye kadar C C'leri de var. Bilmiyorum, görülüyordur umarım. Kapağını da kapatıp buzdolabına koyabiliyorsunuz mesela. Bunun dışında mastiti geçirmenin en önemli yolu önce sıcak uygulama. İster duşa girersiniz, ister sıcak kompres yaparsınız sıcak bir havluyla. Ardından emziriyoruz veya sağıyoruz. Ardından da ödem yapmaması için soğuk kompres. Çıkarın kalem kağıtları, süt yapan şeyleri söylüyorum. Hamilelikten alışkınız aslında, yararlı şeyler süt yapar. Haşlamazsanız gaz yapacak ama haşlarsanız da süt yapacak şeyler mercimek, nohut, fasulye, barbunya, bir de kuru börülce. Dereotu kusabilirim ama çok faydasını gördüğüm için zevkle yiyorum. Isırgan ki demir açısından da çok faydalı, bir de ıspanak. Sonra hurma, üzüm, armut, ayva, incir, sarımsak, yulaf, helva, ceviz, fındık, badem ve favorimi söylüyorum, boza. Ama havalar şimdi iyiden iyiye ısınmaya başladığı için ve boza da çok çabuk bozulan bir şey olduğu için kefire geçtim. Sonra su. Deli gibi su içiyorum ve deli gibi sütüm var. Gaz yapıyor dediğimiz şey mide hazmını zorlaştıran besinler aslında. Ne bunlar? İşte dediğim gibi haşlanmamış yiyecekler, inek sütü, lahana, brokoli, karnabahar, kafein tüketimi ve çikolata da gaz yapıyormuş maalesef. Ve kimyon. İlk günlerimi hatırlıyorum, böyle yemek yiyoruz. Annem bulgur pilavına bile kimyon döktü. Anne dedim, ne yapıyorsun ya, damak tadı diye de bir şey var yani. Neyse o gün akşam Masal Hanım'ın gaz şikayetinden uyuyamadık. Ertesi gün ben ne bulsam kimyon döküyorum. Sonra şeyi keşfettim. Beşli bir karışım. Kimyon, rezene, anason, kişniş ve muskat. Bunları aktarda karıştırdım. Tadı biraz kötü ama yine de her şeye rağmen içilebilitesi olan bir çay. Bir de sütü azaltan bazı besinler var. Onlar da dereotunun aksine mesela nane ve maydanoz, sirke, turşu, konserve yiyecekler ve acı. Acı zaten sütten bebeğe geçtiği için de çok fazla tercih edilmiyor. O yüzden işimiz kolay. Ve malum ilaç kullanamadığımız bu dönemde de üç tane ipucu vereceğim. Zencefil burun tıkanıklığınıza, kara hindiba midenizi yumuşatmaya ve papatya sindirimi kolaylaştırıp rahat bir uyku uyumanıza yardımcı oluyor. Zira ihtiyacınız oluyor. Uyku ve bu kadar meme demişken memede uykudan bahsetmeden bitiremem. Şimdi ben ne kadar memede uyutmamaya çalışın desem de her şeyin olabileceğinin farkındayım. Olmaması adına tavsiye vermek için buradayım. Bebeğinizin tamamen yabancı olduğu bir müzikle onu şartlayıp uykuyla bağlantı kurmasındansa dokuz aydır içinde bulunduğu anne karnının sesini yapmışlar ve gerçekten uyku için birebir. Şöyle ki ben bazen yemek yapma etkinliğimi masalın uyku saatine denk getiriyorum ve alıyorum yanıma, aspiratörü açıyorum. Ya da yanında saç kurutma makinesi veya elektrik süpürgesi çalıştırabilirdik. Ki bunlar bebeği uyutsa da çevrenin sinir sistemini bozabiliyorlar. Ama anne karnı sesi o kadar huzurlu ki fonda böyle bir yandan bir kalp atış sesi var ki o annenin kalbi. Bir yandan böyle bir su sesi var filan, sizin de uykunuz geliyor. Gerçi o uykusuzluktan ama neyse.
Onun videosunu şimdi bu videoyla birlikte yüklüyorum ki biz evet anne karnı sesiyle harikalar yarattık ama internetteki diğer videoların ekranında ya bebek fotoğrafı var ya başka bir şey, sürekli ekranın ışığını kısmak zorunda kalıyorduk. Onun dışında sürekli reklam giriyordu. Yani tam uyuyacak böyle masal, tam dalmış hop bir reklam, hadi sil baştan. İşte bunları yaşamamanız için hemen şimdi bir video koyuyorum. Abone olup izleyebilirsiniz diye bu videoyu şu şahane sözle bitiriyorum. Sütünüzle kalın.